Arkadaşlar, bugün size biyoenerjinin en önemli konularından olan para enerjisinden söz etmek istiyorum. Malum hayatımız para enerjisiyle çok doğru orantılı, ancak yanlış bildiğimiz bazı doğrular vardır. Bunları düzeltmek istiyorum. Mesela paramızı düzenli taşıdığımız cüzdanımızın rengi dahi düzenli para akışında çok önemlidir ve para enerjisinin doğru çalışmasında çok çok önemlidir. Yeşil renk ya da turuncu rengi cüzdan rengi olarak tercih etmeliyiz. Kırmızı renk parayı çok harcamamıza sebebiyet verebilir. Siyah renk yine para enerjisinin blokaj altında olmamıza, borç yapmamıza veya borçluysak borçlarımızı zor bir şekilde ödememize sebebiyet verebilir. Bu bakımdan cüzdanlarımız, günlük hayatımızda kullandığımız cüzdanlarımız çok önemlidir. Ayrıca cüzdanın içerisinde paralar karma karışık değil, belli bir sıraya göre, mümkünse hiyerarşik sırasına göre en küçükten en büyüğe doğru sıralanmalıdır. Kağıt ve bozuk paralar birbiriyle temas çok etmemelidir. Ayrı ayrı cüzdanın gözlerinde taşınmalıdır diyebilirim. Bunun dışında blokaja uğramamak adına işte para benim elimin kiridir, para geldiği gibi gider, paraya ben çok önem vermiyorum gibi yanlış, önyargısal durumlardan kurtulmalıyız. Zihnimizi temizlemeliyiz ki hayatımıza para enerjisi bol bol gelsin ve herkes istediği kalitede yaşamını sürdürebilsin. Bir sonraki videoda para enerjisine devam etmek istiyorum.